Merhaba arkadaşlar, eşitsizlik konusundan soru çözümlerine devam ediyorum. Aşağıdaki ifadelerden hangisine karşılık gelen eşitsizlik yanlış yazılmıştır? yirmi beşten küçük sayılar arkadaşlar. Ne olacak? X sayısı küçüktür yirmi beş. Bakın küçük sayılar, bu doğru. yediden büyük veya yediye eşit sayılar. yediden büyük olacak x ama eşit de olabilir anlamında şu büyüktür eşittir işaretini kullandı. Bu da doğru. on beşten büyük olmayan sayılar. on beşten büyük olmayan sayılar arkadaşlar on beşin kendisiyle beraber on beşten küçük olan sayılardır. Dolayısıyla on beşten küçük kendisiyle beraber. Çünkü on beşin kendisi de on beşten büyük değildir. Dolayısıyla bu da doğru. Eksi sekiz ile on beş arasındaki sayılar. Şimdi aradaki sayılar dediği için eksi sekiz ve on beşi dahil etmemeliydi. Ama bakın burada eşitlik kullanmış. Dolayısıyla burada dahil etmiş. Buradaki gösterim arkadaşlar eşitsizlik gösterimi yanlış olmuş.